Bu ömür denen kısa şeyi en lüzumlu şeyde kullanmak lazım. Bu en lüzumlu şey de kalbini toparlamış olanların yanında bulunmaktır. Kalbini toparlamış olanlar. Kim bunlar kardeşler? Kalp kendisini çok fazla dağıtan şeylere meyyaldir. Bütün dünyaya ait olan her şeye masiva denir. Bunlar kalbimizi dağıtır. Ve odaklanması gereken yerden dikkatimizi çekip alır. Odaklanması gereken yer ne? Bizi Allah neden yarattı? Yani amaç ne? Gayemiz ne? Allah'ın bizi yaratması, sınav etmesi, sıkıntılar vermesi, bazen nimetler vermesi, ölmemiz, peşinden hesap alması. Bütün bu amaç ne? Ona ait olan şeyi vermemiz. Yani kulluk. Allah'a kulluğumuzu vermemiz gerekiyor. Onun ihtiyacı yok. Bizim ona kulluğumuzu verme, zamanımızı vermeye ihtiyacımız var. Vermediğimiz zaman sapıtıyoruz çünkü. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri yarattım. Bana ibadet etmekten başka hiçbir şey için yaratmadım. Bir tek gayeleri var. Bana ibadet etmek. Bundan başka hiçbir şey için yaratmadım. İnsanları ve cinleri. Dolayısıyla kainatta insanlardan ve cinlerden başka mesul olan varlık yok. Melekler mesul değil. Şeytan mesul çünkü cinlerden, cinlerin sınıfından mesul, sınav edildi ve sınavı kaybetti. Allah ezeli ve ebedi ilmiyle geleceğe dair de her şeyi bildiği için şeytanın iman etmeyeceğini bildi. Bu yüzden Kur'an'da ebedi cehennemliklerden yazılı şeytan. İman etmeyeceğini bildiği için. Tıpkı Ebu Leheb gibi. Ebu Leheb iman etseydi Muhammed Aleyhisselam'ı ve Kur'an'ı yalancı çıkartmış olacaktı. Sahtekarlıkla bile olsa, yalandan bile olsa iman etmedi. Aa, olmaz, ben sana iman etmem dedi. Sen benim yeğenimsin. Ben senin çocukluğunu bilirim. Çocukluğunu bilsen ne olacak? Yani özel biri ise, seçilmiş biri ise iman edersin. Özel biri ise, senden daha alim biri ise sözünü dinlersin. Ufaklığını bilsen ne olur, bilmesen ne olur? Bir adam senden daha alim ve bilgili ise onu dinlersin. Yaş, akıl yaşta değil baştadır. Atasözünü her yerde söylüyorsun ihtiyar amca. Hani akıl baştaydı? Dinlemeye gelince kendinden kırk yaş küçük bir alimi. Aa, o benden çok ufak, çocukluğunu bilirim, dinlemem onu. Hani akıl yaşta değil baştaydı? Kibrine gelince şeytanı dinliyorsun, alimleri, ilim ehlini dinlemiyorsun. Ve bataklığın içine çakılıp gidiyorsun. Bu en lüzumlu şey de kalbini toparlamış olanların, yani alimlerin, velilerin sohbetlerinde bulunmaktır. Bu, bunlar kalplerini toparlamış, dikkatlerini dağıtacak şeylerden kalplerini almış ve odak noktalarını bulmuş insanlardır. Bunların tek bir gayesi var, hayat kurtarmak. Binlerce insanın hayatlarını kurtarmışlardır. Bir bağımlı haline dönüşmüşler. Ve orada kalmamışlar, hayatlarının sonuna kadar. Bakın, her mesleğin emekliliği vardır. Cami imamının bile emekliliği var. Ama İslam davetçiliğinin, hocalığın emekliliği yok. Ölünceye kadar Herhangi bir alimi şunu derken duyamazsınız. Bu benim otuzuncu kitabımdır. Bundan sonra İslam davetçiliğini bıraktım. Artık vaaz etmeyeceğim. Artık kitap yazmayacağım, talebe yetiştirmeyeceğim. Hiçbir İslam aliminden bunu duyamazsınız. Çünkü emeklilik nerededir bizde? Mezarda. Mezara kadar yatağımızda yatalak bile olsak İslam'ı anlatmaya devam ederiz. Bu en üstün, en yüce meslektir. Çünkü peygamberler yatağa kadar, ölünceye kadar vazifelerini yapmaya devam ettiler. Hocalık da, alimlik de peygamber varisliği olduğu için emeklilikleri kabirdedir. Allah Teala bize de bunu nasip etsin kardeşler. Amin.